Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım akıllı saati inceleyeceğiz. Tabletten çekiyorum. Biraz karıncalı olabilir. Ee, Case for You marka akıllı saati inceleyeceğim. Şu an elimde. Ben bunu açtım ama tekrar her şeyin yerine koydum. Ve kafa topu gelmedi ama inceleme gelsin dedim. Evet arkadaşlar, ilk önce saatimizin kutusunu şöyle size göstereyim. Burada da Case for You yazıyor. Çin malı bir şey. Bilmiyorum, ben bunu kendim için aldım. El, fiyatını hemen burada söyleyeyim. elli liraymış. Dedim bu elli liralık saatten neye gelir? Bakacağız. Ben bakacağım. Çok çok kullanmadım. Case for You marka. Ee, modeli M yedi modeliymiş. iki bin on yedide üretilmiş anladığım kadarıyla. Üretim yeri Çin'miş. Bu kadarıymış. Hemen kutu tasarımına geçiyorum. Kutu tasarımına hemen saati yani kartonunu çizmişler. Daha da bir şey yapmamışlar. Arkasında da okuyacağınız yer yazıyor. Çok göstermeyeceğim abi. Toplam biz bunu elli liraya aldık. İndirim, indirimli aldık. Ama böyle başka sitelerde doksan yüz lira arası. İndirimden hepsi buradan aldık. Reklam vermeyeceğim. Hemen artık saatimi açtım. Saatime direkt beni böyle bir şey karşılıyor. Tabii ben bunu koydum. Hemen sizi böyle bir şey koruma ko- koyuyor. Hemen bunu buradan çıkartıyorsunuz. Çıkardığınızdan sonra saati buraya koyuyorum. Sonra saat bunun içinden çıkıyor. Çıkardığınızda da U S B kablosu bulunuyor. Bu gerçekten elli liralık saat yapmışsınız. U S B kablosu koymuşsunuz. Adaptör koymamışlar. Zaten çok da çıkmıyor. Ama bunu adamlar da hiç koymaya da bilirler. O yüzden bunu da atmayın. Ne gelebilir? Kullanım kılavuzu. Beni şaşırtan bir olay daha var. Garanti belgesi. Garanti belgesi hmm, hiç beklemiyordum. Garanti şartlarını buradan okuyorsun. Ama çok böyle ince yapmışlar. Hemen gel, e, size kurulumunu söylüyorum. Uygulaması varmış. Akıllı saatimiz. Öncelikle telefonunuzu ve akıllı saatinizi Bluetooth fonksiyonu aktif hale getiriniz. Ardından aşağıdaki Q R kodu oku, e, kullanarak Play Store'dan Smart Wear uygulaması indirerek telefonunuza kurun. Smart Smart e, ben bilmiyorum tamamını. Smart Wear uygulama, uygulamasını açınız. Ekrandaki ortasında bulunan artı butona basılı basarak akıllı saatinizi taratınız. Akıllı saatinizi listeden seçiniz. Akıllı saatiniz ekranına gelen bildirimi kabul ediniz. Karşınıza gelen uygulama izinini kabul ediniz. Önemli uyarı vereyim burada. Siz zaten okursunuz bunu.
Apple cihazlarda herhangi bir uygulamaya kurmaya gerek yoktur. Ee, kurmayın yani Apple telefonunuz varsa, iPhone'dan bahsediyorum. Daha da kutuda bir şey çıkmıyor. Ee, alınabilecek bir saat mi? Benim tavsiyeme göre şu anlık alınabilir. Şu an kullandığım için kendim. Bakacağım. Bunları ben sonra koyarım. Bir saate geçelim hemen. U S B. Hemen arkadaşlar bir jelatin bak şuradan çıkar. Arkadaşlar jelati var. Çatlak matlak sanmayın saatimi. Saatimi. Yani jelati var. Jelatini de çıkarmasın diye açtım. Ben bunu hemen kapatayım şuradan. Kapanıyor böyle. Çıkarılabilir bir bataryaya sahip. Ee, arkadaşlar. Onları da göstereceğim. Şimdi hemen ben onu ilk önce size göstereyim. Yalnız elli liralık saat yapmışsınız. Görünümüne bak. Yani o kadar güzel ki. Ama açılış sesi çok kötü. Den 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 diye. Kötü ama şu saatin güzelliğine bak. Kameralı bu arada. Hemen zaten kamerasına geçeceğim. Şunu açalım. Şöyle. Ha, siz U S B yerini göstereyim. U S B yerini şuradan hemen açıyorum. Ve şuralarına. Bize en iyisi şunu şöyle yapalım. Hop şöyle yaptık. Bataryası bulunuyor. Bataryasını açmayacağım çünkü bataryasını açtığınız zaman sıfırlanıyor yani tarihi marihi. Onları da ayarlamay-, ayarlamayacağım için çok da şey yapmayacağım açıkçası. Onu size söyleyeyim. Burada da markasını belirtmiş. Case for you diye. U S B yeri. Buradan açıyorsunuz. Bundan tam şu şekilde açıyorsunuz arkadaşlar. İstiyorsanız biz artık açalım. Çok güzel bir saat yapmışsın ya. Niye bu sesi koymuşsun ya? Hem de arkadaşlar ben size kamerasını göstereyim. Kamera benim ilgimi çektiği için. Evet. Arkadaşlar saatimizin kamerası var ama bunu yan tutmamız gerekiyor. Yan çekiyor. Şu an kendi bir dakika. Şu an Şu an sizi çekiyor sanırım. Ben bunun ayarlamaları yapayım. Evet, şu an sizi çekiyor. Hatta ben de bunu. Neyse arkadaşlar. Hemen saatimiz böyle. Yan tutmasız derken şöyle de çekebilirsiniz yani. Şöyle de çekilebilir. Bir görünümüne sahip. İlla çıkarayım da ben bunu yan tutayım gerek yok. Çekersiniz. Ben çektim. Fotoğrafımı size göstereyim. Evet, kamera kalitesi biraz kötü ama tabletimden iyi. Onu da söyleyeyim. Kötü bir şey değil. Bakın görüntüleyiciden ben şunu görünüme bak şöyle kendimi çekmiştim. Şöyle kendimi şöyle çektim. Çekiyor. Onu da size söyleyeyim. Şimdi ilk baştan gelelim. Artık. Arkadaşlar saatimizde sim kart takılmıyor. Bluetooth'la. Smartwatch serisinde ama oluyor. Şimdi hemen burada mesaj yeri var. Mesaj yerine tıklıyorsunuz. Mesaj yazıyor. Ama öyle bir küçücük klavyesi var ki. Yani burada hangi insan yazabilir? Hiç şey bile yok. Yazdığınızı bile göremiyorsunuz. Burada Bluetooth'tan gelen S M S ayarları, gönderilmiş listeler. Böyle gelen kutusu. Bluetooth'tan telefonunuza bağlayıp ee, o mesajlarınızı görebiliyorsunuz. Böyle de bir şey var. Mesaj yerinden sonra Bluetooth var. Burada Bluetooth ayarlarını yapabiliyorsunuz. Kapalı diyor. Açıka basınca açıka basınca açıyor. Sonra burada kapalı yazıyor. Kapalıya basınca oluyor. Güç var. Görünür bu öncelikle Bluetooth açılsın mı? Bunu Bluetooth'a açmanız gerekiyor. Bir dakika. Evet. Şimdi ben bunu kapatayım. Tamam, kapattım. Cihazın adını değiştirdim. M yedi diye çıktığı için. Ben oraları size göstermedim. Bak Bluetooth böyle. Cihazın adını değiştir gibi şeyler. Aramalar. Bluetooth'tan gelen aramaları, aramaları buradan görebiliyorsunuz. Geri çıkıyorsunuz. Ve bu tuş, bakın şuradaki tuş her zaman ana menüye giriyor. Bunu da size söyleyeyim. Şuradan da şuradan da böyle seçiyorsunuz ama çok az var. üç tane var. Oraları göstermeye gerek yok. Mesaj var ve Bluetooth diller var. M yedi Go iki bin on dokuz tabletim. Burada Bluetooth ayarları. Hemen ikinci menümüze geçtiğimizde B Bluetooth bildirim diyor. Bunu yükleyin diyor size. Şu uygulamayı buradan geriye basıyorsunuz. Hesap makinesi. Hesap makinesi güzel olmuş. Zorda kaldığınız zaman buradan çözüyorsunuz ama benim işime yaramıyor. Çünkü ben profesyonelim. Neyse, buradan çıkıyorsunuz.
Lokal müzik diyor. Ama hafıza kartı taktım ben buna. O da bir gigabayt etkiledi. Ee, ama müzik yüklemeye işe yaramıyor. Hafıza kartı lazım. Benim hafıza kartım buna düşük geldi nedense. Ayarlara bakıyoruz. Saat türü. Ben bunu saati bir T, saat tarihi, saat tarihini ayarladım. Şiir ayarlarını yapıyorsunuz. Sesler, zil modu, gelen aramalar, ses, multimedya tuş takımı, diller. Bir dakika, diller. Artık buraya girmeyeceğim çünkü ben Türkçeden başka İngilizceyi yarım biliyorum. Sesler, bir dakika. Diller, ekran özellikleri, parlaklık. Böyle beş, en son beşmiş. Parlaklığı da ışık vuruyor diye güzel gözüküyor aslında. Hemen ben kayboldum. Bir dakika, buraya çıkalım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Ayarlar, ayarlardaydık. Ekran özellikleri ve güvenlik. Güvenlikte parolalar. Sıfırlaya basmayın bence. Yoksa neler olacağını görürsün. Adım ölçer. Adım ölçeri ben çok fazla bilmiyorum. Aslında güveni de biliniyor. Bir hatta kontrolünü yapalım. Bakalım adımımı ölçecek mi? Bunun da sensörü çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Sen sahte mi? Sahte değil çünkü saat elli liralık bir saat. Ve şu an şu an arkadaşlar bakıyoruz. Gerçekten şu an tepki vermiyor. Ben bakıyorum buna. Evet. Arkadaşlar adım ölçeri sanırım çalışıyor. Az önce de ben orada denedim. Yine sizle beraber denemek istedim. Sanırım nasıl çalışıyor bilmiyorum. Uyku kontrolü. Arkadaşlar bunu da kullanmaya bu hiç çalışmıyor. Gerçekten başta dediğinizde hadi uyu diyorsun. Sonra bunun zaten bu uyusaya kadar bataryası bunun biter. Ve hadi kapatıp deseniz bir daha açı, açıyorsunuz. Ve buradan da uyku kontrolü bir daha başlıyor. Göstereyim size. Çıkıyoruz arkadaşlar. Yine dediğim gibi menü. Burada Bluetooth'un uygulamasının barkodu var. Barkodunu göstermeye gerek yok. Çıkıyorsunuz zaten. Takvim. Ben takvimi ayarladım. Bugün yirmi üç Cuma. Siz de yirmi üç günler cumartesi, cumartesinde izleyeceksiniz. Ocak. Hemen burada takvimden sonra görüntüleyici size gösterdim zaten. Artık bunları kamerayla görüntüleyiciye çok fazla girmeyeceğim. Alarmı kuruyorsunuz. Ses kaydedici var. Ses kaydedicinin içinde bellek lazım. Benim hafıza kartım buna bir gigabayt vermiş. Kullanım, hemen burada kullanıcı profilleri. Buradan dışarıda toplantı gibi şeyler. Bluetooth müzik, Bluetooth'tan müzik kontrollerini buradan dinleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar çok kullanmayacağım. Sadece incelemesini yapacağım. Çok teste girmeyeceğim. Dosya yöneticileri. Buraya da girmeye gerek yok. Kameraya girmeyeceğim yine. Zaten girmeyeceğim. Zaten gösteriyor. Çıkalım biz buradan.
Şuradan direkt. Evet arkadaşlar, son yere geldik. Tarayıcı diyor ama bunlar için tarayıcı da Google oluyor. Google maalesef açmıyor. Lütfen bekleyin de benimkinde kalıyor. Lütfen bekleyin, kalıyor. Yani ben bu saati niye aldım? Kamerası için aldım. Ee, spor aktivitelerine biraz güvendim. Çünkü adım ölçeri bana göre çalıştı. Dinlenmesine, uygulamasına, böyle zevk için, böyle hem de tanıtmak için aldım. Güzel ses mes müzik dinleyebilirsiniz. Yani hiç saatte şöyle problem oldu mu diye sorarsınız, olmadı. Ee, ederim tavsiye almanızı. Şöyle bir bazen kameraya basmıyormuş, dokunmatiği donuyormuş. Onlar yanına arkadaş. Onlar hafızası olmadığı için saatleri donan şeyler. Ben bunu bir tane yorumlarında gördüm. Ve doğru yani. Benim saatimde hiç öyle bir şey yaşanmadı. Söyleyebilirim. Böyle alabilirsiniz. Hemen saatim ben hemen şöyle görünümüne bakayım. Arkadaşlar, saatimiz çok spor bir görünümüne sahip. Bir duruşu var. Hemen kordon kalitesine bakalım. En son yapıyorum bunları. Ben biraz böyle gittim. Kordon kalitesi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi biraz böyle kare kare gözüküyor mu bilmiyorum. Böyle kendini böyle rahat, böyle dikiş, böyle böyle havalı bir duruşu var. Mesela şu tasarımı beni benden alıyor. Şöyle gelişi. Arkasında yine böyle arkadaşlar, şurada da şurada da bakın hafiften bir şişiklilik var. Bakın dalga dalga terlememesi için yapılmıştır. Sana anladığım kadarıyla mikrofonu da var. Mikrofon, kamera şeylerinde size hoparlörü de bulunuyor. Hemen şöyle hoparlörünü şuradan gösterebilirsem. Şunun, şuradan kamerayı da göster, gör, görünmüyor, bilmiyorum. Ama e, güzel bir saat. Hoş. Ve size şurayı da göstereyim. Bakın. Şu ana mini tuşu böyle.